Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. AYT Coğrafya Soru Tahmin videolarımızın 17. videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bakalım bu soru tahmin videosunda sizler için neler varmış. Hemen ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Bir dünya haritası vermişler bize. Ne diyorlar bu dünya haritasında? Mevsimlik sıcaklık değişiminin az, yağış rejiminin düzenli olduğu bölgelerde can çeşitliliği artar. Buna göre haritada numaralanmış bölgelerden hangisi can türü çeşitliliği daha fazladır demiş arkadaşlar. Şimdi mevsim sıcak değişimi ve rejim düzenli. Şimdi rejimin düzenli iklimler hangi iklimdir? Birincisi ekvatoral, diğeri ise ılıman okyanusal iklim. Yani şurayı merkeze aldığınız zaman ekvatoru şöyle bak, şurada bir dinozora benzeyen bir şey var. Onu da merkeze alın. İki de olabilir. Ilıman okyanusal iklimin görüldüğü alanlarda da olabilir arkadaşlar. Bak. Tamam, ama mesela şimdi bize diyelim ki şurada bir işaret verdi ya da burada yani ılıman okyanusal iklimi gösterdi. Yine daha fazladır ifadesi olduğu için arkadaşlar sizin burada seçmeniz gereken yer neresi? Amazon havzası olacaktır. Zaten 3 numara ve 5 numaralı alanlar ne? Çöl arkadaşlar. 4 numara tundra, 1 numarada işte tayga tundra arasında yer alıyor. Doğru cevabımız ne? Burada o zaman B seçeneğidir arkadaşlar. Evet, ikinci soruya gelelim. <clears throat> Şöyle. İkinci soruda bir nüfus piramidi görüyoruz arkadaşlar. Ne diyor nüfus piramidinde? <clears throat> Aşağıda Çin'in 2015 yılındaki nüfus piramidi verilmiştir. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, yani bu piramide baktığınız zaman gelişmiş, yani gelişmeye başlayan bir ülke olduğunu anlıyorsunuz ama yani mesela Çin diyor, bak burada Çin. Şimdi tamam şöyle yaptım ama mesela bazen piramitler belirtmesi gerekiyor mesela ülke olarak. Şimdi şöyle baktığında Çin gelişmeye mi başlamış? Hayır gibi düşünebilirsin. Neyse, şimdi Çin'in piramidi verilmiş. Tamam. Buna göre ülkeyle ilgili aşağıda hangisi söylenemez? Nüfus artışı son 15 yıl azalmıştır. Bak şimdi şuradan son 15 yıl ne olmuş? Azalma meydana gelmiş. Şimdi bu piramit asimetrik şekilli bir piramittir arkadaşlar. Doğum oranları azalmıştır. Doğum oranları son yıllarda azalmıştır. Evet, doğrudur. Kişi başı düşen milli gelir artmaktadır demiş arkadaşlar. Kişi başı düşen milli gelir. Evet, çünkü neden? Doğum oranları ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. Bu yüzden kişi başı düşen milli gelir de artma meydana gelir. Yani ne kadar az insan o kadar çok milli gelir gibi düşünebilirsin. Nüfus artışını azaltıcı politika izlemelidir. Şimdi burada bu ifade yanlıştır. Nüfus azaltıcı politika değil, arttırıcı politika izlemesi. Ki zaten Çin şu an arkadaşlar arttırıcı politika izler. Tamam mı? Arttırıcı politika izler Çin şu anda. Şimdi 2010 YGS'de bir soru vardı. Tamam mı? 2010 YGS'de Çin'in azaltmaya yönelik bir politika izlediği. Çünkü 2015 yılına kadar, yani bu yıla kadar Arkadaşlar Çin'de tek çocuk politikası vardı. Tamam, tek çocuk politikası. Yani tek çocuk politikası olduğu için azaltıcı bir politika diyorduk. Ama şimdi Çin politikayı değiştirdi arkadaşlar. Arttırma yönelik politika izledi. Yani burada bu yanlış. Okur yazar oranı yükselmiştir. Evet doğru arkadaşlar. Burada hani grafikten bunu çıkartabilirsiniz. Doğum oranları az olan ülkelerde gelişmeye başlamış. Okur yazar oranı yükseliyor. Kişi başı milli gelir artıyor. İşte gibi gibi şeyler. Ya burada doğru cevap D seçeneğidir. Evet. Devam. Üçüncü soruya gelelim. Ne var? İşte bir dünya haritası var yine arkadaşlar. Yukarıdaki haritada numaralanmış alanların hangisinde kömür üretim alanları içerisinde yer almaz demiş. Ham madde üretim alanları diyor. Şimdi 2 numaralı bölge. 1 numaralı bölge. Neresi arkadaşlar? Şöyle Almanya. Yani burası şöyle Essen diyebilirsiniz mesela. Birin bulunduğu bölge. 2 Appalaç Dağları'nın bulunduğu alan. Evet burada da mesela taş kömürü baya baya vardır arkadaşlar. 3 Çin, 4 Hindistan. Rusya'yı da kömür içerisinde şu bölgeleri de alabiliriz. Bu arada mesela Çin aşırı derecede hava kirliliği yapar arkadaşlar. Bunun sebebi Çin'deki kalitesiz kömürdendir. Tamam mı? Kalitesiz kömür. 5 numara neresi? Nijerya. Şimdi bunların hepsi vermiş ama Nijerya'da şey var arkadaşlar. Kömür yok. Nijerya'da petrol var. Diğerlerinde kömür. Mesela Appalaç ve Essen şöyle unutmadan yazalım. Buralarda taş kömürü daha fazla yoğunken Hindistan ve Çin'de de lignit daha fazla vardır arkadaşlar. Burada doğru cevabımız ne oluyor o zaman? E seçeneği olmuş oluyor. Evet, devam edelim. Dördüncü sorumuza şöyle gelelim arkadaşlar. Evet, 4. Ne diyor 4'te? İnsanların ekonomik ve beşeri faaliyetleri sonucunda atmosfere salınımı artan sera gazlarının etkisiyle dünya genelinde sıcaklık ortalamaları 20. yüzyılın başlarına göre 2-3 santigrat derece artmaktadır. Küresel ısınma sonucunda iklim bölgelerinin sınırları değişmektedir. Kutuplardaki buzullar eriyerek azalmaya başlamıştır demiş. Parçada anlatılanlar aşağıdaki olan hangisine neden olmaz? Kıyıdaki yerleşim birimleri su altında kalması. Evet, şimdi burada buzul eriyerek azalmaya başlamış. Yani buradaki olay şu: deniz seviyelerinin yükselmesi. Yani arkadaşlar bu sene bu konudan soru gelecektir. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü Türkiye'nin de imzaladığı Paris İklim Anlaşması'ndan da kaynaklı güncel olmasından dolayı arkadaşlar muhtemelen yani %90 düşündüğüm küresel iklim değişikliği alakalı soru gelecektir arkadaşlar. Neyse devam. Orman yangınlarının Sıklaşması. Evet, şimdi arkadaşlar ne oluyor diyor? Isınma meydana geliyor. Isınma meydana gelince orman yangınları sıklaşar. Evet, artar, doğru. Bazı hayvan türleri göç eder. Evet, geçmişte de yaşanmıştır bu paleotik faktörlerde, paleocoğrafya içerisine gittiğiniz zaman, böyle geçmişe doğru gittiğiniz zaman da yine göçler yaşanmıştır ve bunda da yaşanacaktır arkadaşlar. Kuraklık ve su sorunlarına bağlı olarak insanların mülteci konumuna düşmesi. Kuraklık ne demek zaten arkadaşlar? Yağış azlığı demek. Evet, mülteci konuma düşmesi doğru. Şiddetli yer sarsıntısı sayısı artması. Yani şiddetli yer sarsıntıları nedir? Depremdir arkadaşlar. Şiddetli yer sarsıntılarının sayısı artmaz küresel ısınma ile. Bu yer kökenli. Burada doğru cevap E seçeneğidir. Evet, 5. soruya gelelim. 5. Ne diyor? Karabük ve Karadeniz Ereğlisi'nde demir çelik fabrikalarını kurulurken aşağıdakilerin hangisi göz önüne alınmıştır? Şimdi Karabük ve demir çelik fabrikaları. Şimdi arkadaşlar bunların ikisinde demir var mı bunlarda? Buralarda demir yok. Tamam, buralarda ne var? Demir yok. Ne var bunlarda arkadaşlar? Kömür var. İşte kömür dediğimiz olay ne? Taş kömürü. Şimdi burada ham maddeye yakınlık değil. Enerji kaynağı. Evet, demir işleyebilmeniz için ne lazım arkadaşlar size? Taş kömürü lazım. Taş kömürü bir enerji kaynağıdır. Pazar alanı değil. İş gücü değil. Sermaye birikimi yine değil. Burada doğru cevap ne olacak? B seçeneği olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Karabük ve Karadeniz Ereğlisi'nde demir çelik fabrikasının kurulmasının temel sebebi enerji kaynağına yakın olmasıdır arkadaşlar. Yani taş kömürüyle çalışıyor olmasıdır. 6. soruya gelelim. 6. Parçada çevre politikası açıklanan ülke aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Evet, ne diyor? Arazinin %70'i ormanlarla kaplıdır. Katı atıklarının %99'u geri dönüşümde veya biyogaz üretiminde kullanılmaktadır. Küresel iklim değişikliğini önlemek için karbon salınımı vergisi çıkarılmıştır. Toplu taşıma araçlarının alternatif enerji kaynaklarından elde edilen elektrik kullanılmaktadır. Parçada çevre politikasının ülke aşı hangisidir? Tamam. Şimdi mesela şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi %70 ormanla kaplısı. Orman Mısır değil zaten %ormanla <clears throat> kaplı değil. Geri dönüşüm biyogaz. <clears throat> Şimdi biyogazda daha çok İskandinavya ülkeleri. İşte bu arada şunu söyleyeyim. Karbon salım vergisi. Şimdi karbon salım vergisi uygulayan İngiltere var. İskandinav ülkelerinde işte Norveç var. Finlandiya yer alıyor arkadaşlar. İsveç ulusal karbon vergisi Sonra mesela İzlanda, daha sonra mesela Polonya, Estonya, işte Letonya. Hani bunlar ulusal karbon vergisi alıyorlar arkadaşlar. Salınımı vergisi, karbon salım vergisi alıyorlar. Bunlar ülke vatandaşlarından. Şimdi hangisi dedik? Güney Kore, işte Yeni Zelanda, Zimbabwe, ya Zimbabwe Afrika'da onun başka bir durumu var. Burada doğru cevabımız ne oluyor o zaman? A seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.